Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son süreçlerde kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde gördüğünüz gibi dip noktalardan harika bir yükseliş geldi. Tam da bahsettiğimiz gibi bu yükseliş öncelikli olarak 113.500 doları ziyaret etti. Oradan bir retest verdi ve üzerine attı. Baktığımızda bu tabloyu nasıl çıkardık bir de ondan bahsedelim arkadaşlar. İncelediğimizde gördüğünüz gibi bu bir Fib grafiği arkadaşlar. Fib grafiği nasıl çıkarılır daha önceden de sizlere bahsetmiştim fakat şu an yeniden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi şurada Fib düzeltmesi diye bir şey var arkadaşlar. Oraya tıkladığınız takdirde öncelikli olarak son süreçlerdeki en yüksek tepeye tıklayacaksınız. Onun sonrasında da en düşük dibe geleceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde tam da aynı şekilde Fibonacci grafiğimiz çıkıyor arkadaşlar. Şunu silelim fakat silmeden önce sizlere şu numaraları da göstereyim arkadaşlar. Bu numaralar aynen bu şekilde olmalı. Buradan ekran fotoğrafı alarak veya videoyu durdurup durdurup izleyerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Zaten aşağıda yok. Aşağıda da her türlü kademe şu şekilde olacak arkadaşlar. Benim tıkladığım yerlere tıklarsanız siz de aynı şekilde bir Fibonacci grafiği çizebilirsiniz arkadaşlar. Baktığımız takdirde şunu silelim. Fazlalık olmasın. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz süreçlerde arkadaşlar şuralardan bir tepki geldikten sonra tabi bazı zamanlar sapmalar olabiliyor gördüğünüz gibi. Fakat sapma sonrasında hızlı bir şekilde Fibonacci grafiğinde bir destek veya dirence geliyor gördüğünüz gibi. Baktığımızda şu seviyelerden öncelikli olarak şuralarda bir hafif sapma yaşasa da ondan sonra tekrardan bu desteğe geldi ve bu destekten gayet güzel bir şekilde yükseliş yaşadı arkadaşlar. Zaten bizler özel Telegram grubumuzda bu bölgelerden gayet güzel pozisyon alma fırsatı bulduk ve şu an itibariyle gayet güzel karlardayız. Baktığımızda şu an itibariyle canlı olarak sizlere bir tane daha konfirme göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an itibariyle direnç noktamız şu bölgeler gibi görünmekte. 116.500, 117.500 dolar civarı. Bu Golden Fibonacci direncimiz arkadaşlar. Baktığımızda fiyat şuralarda mesela oyalanırken bir gün şurayı kırıyor. Ve kırdıktan sonra artık range değişiyor ve range şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı şu an itibariyle şuraya da sabit aralıklı hacim profili çizebiliriz. Burada zaten şuraya tıkladığımız takdirde sabit aralıklı hacim profilini görmekteyiz. Ve bu range'e girdiği mum da şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şundan tıklıyoruz. Bunda en önemli şey bir range'de bunu yapabilmek arkadaşlar. Şurada range'e girdiği takdirde tıklıyoruz ve sonuna kadar getiriyoruz. Bir daha tıklıyoruz. Gördüğünüz takdirde bunun anlamı da mesela bunun alt çizgisi destek olabilir.
Orta çizgisi gördüğünüz gibi en çok hacmin dolaştığı nokta olabilir ve üst çizgisi de üst hacim arkadaşlar. Genelde şu bölgelerden bir red yeme ihtimali yüksektir. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz süreçlerde de en çok hacim dönen yerden birkaç kere red yemiş arkadaşlar. Şuradan mesela bir red gelmiş, şuradan da bir red gelmiş. Bundan dolayı zaten bizler bunu ele alarak mesela hem Fibonacci grafiğinde hem de şu şekilde sabit aralıklı hacim profilinde buralardan bir direnç olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bundan dolayı bu bölgelerde bir short pozisyon inşası mantıklı olabilir. Zaten şuradan mesela pozisyon alan bir kişi şu an itibariyle neredeyse %10'a yakın bir kar elde etmiş durumdadır. Bu %10'a yakın bir karın sadece %2'sini riske ederek şu bölgeden bir short pozisyon inşa etmek gayet mantıklıdır arkadaşlar. Diğer yandan baktığımız takdirde Ethereum fiyatını da inceleyelim hızlıca. Ethereum fiyatında da gördüğünüz gibi aynı şekilde destek ve direnç noktaları gayet güzel çalışmış arkadaşlar. Sizlere zaten önceki süreçlerde şu seviyelerdeyken bir video çekmiştim arkadaşlar Cuma günü. Özellikle şu seviyelerin aşılmasıyla beraber ve Bitcoin'de 116-117 bin dolar civarının yaklaşmasıyla beraber 0.5 4200 dolar civarının gelebileceğinden bahsetmiştim. Tam da nokta atışı bir şekilde 4200 dolar civarı gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu analizimiz de başarıya ulaşmış gibi görünmekte. Baktığımızda bunda da şu an itibariyle aslında kader anı arkadaşlar. Eğer ki şuranın üzerine atıp kapanışlar yapabilirse 4400 dolar civarına kadar fiyat gidebilir. Hatta şuralarda gördüğünüz gibi 4438-4374 dolar aralığı gelebilir arkadaşlar. Önceki süreçlerde günlük grafikte gördüğünüz gibi gayet güzel çalışmış bir destek ve direnç noktası burası arkadaşlar. Mesela şuralarda birkaç defa fiyat baskılanıyor. Hatta günlerce fiyat baskılanıyor ve sonrasında fiyat buradan destek alıp yukarıya atmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Baktığımızda bunda da bir hacim profili çizecek olursak şu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Üst range'e girdiğim mum şurası desek, gördüğünüz gibi şu an itibariyle en çok hacim dönen yer 4296 dolar civarı. Bu nokta direnç alanı olabilir. Özellikle bahsedecek olursak zaten şu anda direnç noktasındayız. Buranın üzerine atmaya çalışıyor. Fakat şu bölgelere atmayı başarırsa 4400 dolar civarları çok çok daha büyük bir direnç alanı olacaktır arkadaşlar. Şu anda destek noktalarını anlatmanın bir anlamı yok bence. Çünkü zaten direnç alanlarına yaklaştığımızdan ötürü destek noktalarını düşüş geldikten sonra düşünsek daha mantıklı olabilir gibi düşünmekteyim. Ama destek noktasından da bahsedecek olursak 4000 dolar, 3950 dolar arası destek noktası olabilir arkadaşlar.
Diğer yandan baktığımız takdirde aslında Bitcoin dominasyonunda da yenilikler olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Şu şekilde 4 saatlik grafiği de açacak olursak baktığımız takdirde dün itibariyle hem ivmesi bozuldu hem de biraz daha düşük bir dip yapmış gibi görünmekte arkadaşlar. Bu durumda eğer ki Bitcoin dominasyonu tekrardan şu seviyelerin altında bir dip daha yaparsa, yani %59.51'in altında bir dip daha yaparsa bu altcoin'lerin çok daha güzel yükselmesine sebebiyet verebilir. Bundan dolayı şu an itibariyle bu seviyeleri incelemekteyiz arkadaşlar. %60 civarına gücü yetmedi. Burası direnç noktasıydı. Fakat baktığımızda eğer ki %58.99 civarlarına kadar bir düşüş gelirse muhtemelen altcoin'lerde çok daha güzel bir toparlanma görebiliriz. Baktığımızda Solana'dan da bahsedecek olursak Solana zaten bizim en önemli altcoin'lerimizden bir tanesidir arkadaşlar. İnceleyecek olursak Solana da geçtiğimiz süreçlerde gayet güzel hareketler yaptı. Baktığımızda şu seviyelerde bir dip yaptıktan sonra zaten sizlere birkaç defa bu seviyelerin de destek noktası olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Özellikle 170 dolar civarları önemli destek noktalarıydı arkadaşlar. Buraları birkaç defa test etti ve üzerinde kaldı. Baktığımızda şu an itibariyle önemli bir direnç alanında aşıp üzerinde kapanışlar yapılmış gibi görünüyor. Fakat şurada önemli bir nokta var arkadaşlar. Tepeden gelen Anchor VWAP'a test vermiş ve oradan bir red yemiş. Bunun üzerinde kalmayı başarırsa muhtemelen ilk noktası 211 dolar civarı olabilir. Fakat buradan red yerse ve düşüş devam ederse tekrardan 186 dolar civarları test edilebilir arkadaşlar. Bundan dolayı biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Diğer yandan Link'e bakacak olursak Link de önemli altcoin'lerden bir tanesidir arkadaşlar. Link de geçtiğimiz süreçlerde güzel bir destek bulduktan sonra şu an itibariyle zaten normal seviyelerde ilerlemekte arkadaşlar. Ethereum'a nazaran zaten altcoin'lerin genelinde pozitif bir hava mevcut. AVAX da gayet güzel bir yükseliş sergiledi fakat AVAX son süreçlerde güzel bir ivme kazanmıştı gördüğünüz gibi bu bölgelerde. Onun gücünü yitirmiş gibi duruyor şu an itibariyle. Bundan dolayı AVAX'ta biraz daha gevşemeler olduğu takdirde daha düşük fiyatlardan değerlendirmeler yapmak daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin fiyatına tekrardan bakacak olursak şu an itibariyle Bitcoin'de destek noktamız yine 113.500 dolar civarı olabilir. Zaten buranın üzerine attı, kapanışlar yapıldı. Şu an itibariyle fiyat pozitif diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle tepeden gelen Anchor VWAP'ın üzerinde de kapanışlar yaptı ve özellikle gördüğünüz gibi son süreçte buraya bir retest de vermiş durumda. Bu da gayet güzel bir yükseliş imkanı vermiş arkadaşlar.
Özellikle 0.5 EQ noktasının da üzerinde duruyor. Bu da 113.500 dolar civarına denk geliyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu seviyelerin üzerinde durduğu takdirde fiyatın daha da güçlenmesi beklenebilir. Fakat şu bölgeler direnç alanlarıdır. Bu bölgelerde biraz daha dikkatli olmak gerekir arkadaşlar. Özellikle şurada bir kademe short yapmak mantıklı olabilir. Yani 116.500-117.500 dolar civarı bir kademe short'u hak ediyor. Fakat buranın üzerinde kapanışlar yaptığı takdirde de manuel olarak short'u kapatıp şuralardan tekrar denemek çok daha mantıklı olacaktır. Yani 120.000 dolar civarı. Zaten buranın üzerinde kapanışlar yapıldığı takdirde muhtemelen fiyatın gideceği ilk nokta 120.000 dolar civarı olacaktır. Orası da en önemli direnç noktalarından bir tanesidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölgede bir sapma yaşanıyor ve bu sapmadan sonra sert bir şekilde burası kaybediliyor. Bundan dolayı burası şu an itibariyle çok önemli bir direnç noktasıdır. Ve bu noktada short pozisyon almak gayet mantıklıdır arkadaşlar. Fakat ilk tercihimiz şurası olacaktır. Yani 116-117 bin dolar bandı. Buranın üzerinde kapanışları gördüğümüz takdirde ise manuel olarak da shortlar stoplanabilir ve bunun üzerinde tekrardan açılabilir arkadaşlar. Veya sizin risk yönetiminizde eğer ki daha düşük risk alıyorsanız buradan büyük bir kademe yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kademe de şu şekilde 116'dan 120'ye kadar uzanabilir arkadaşlar. Bu biraz daha uzun vadeli, biraz daha geniş bir kademedir ama bir piramit usulünde yani 1, 3, 5, 7 şeklinde bir short pozisyon inşa edebilirsiniz. Bu şekilde hem pozisyonsuz kalmazsınız hem de her türlü short pozisyonunuzu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerim buraya kadardı. Özellikle video gelmeyen günlerde piyasalardan hızlı haberdar olmak isterseniz güncellemelerimize aşağıdaki Telegram grubundan devam etmekteyiz arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında açık Telegram grubumuz mevcut. Oraya mutlaka geliniz arkadaşlar. Ayrıca özel Telegram grubumuzun X hesabı da mevcut. Orada açık paylaşımlar da yapmaktayız. Orayı da mutlaka takibe alınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlar dileriz.